E, daha kolay ilerleyebiliyorsun. Özellikle antrenör eşliğinde eğitim almak çok daha önemli. Evet, yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladı. E, bu konu.
Gayet zevk aldım. Diyorum ya, uzatmak istedim hatta sen şey yap. Ayakların ağrımasa sevinirim.
on yaşından beri bu sporu yapmaktayım. yirmi yaşına kadar sporculuğa devam ettim. Ondan sonra antrenörlüğe başladım. Kuğulu Park olduğu gibi burayı da şans eseri kayağa giderken buldum e, bu göleti. Donmuş olduğunu görünce patenlerim tabii ki yanımdaydı. Hemen e, patenlerimi alıp girip kaydım. E, bundan sonraki hedefim de Çıldır Gölü'nde kaymak. Oranın da donduğunu öğrendim. Çok keyifli oluyor. Yani kapalı bir alanda kaymaktansa açık alanda, özellikle doğal olarak donmuş bir buzun üzerinde kaymak çok keyifli gerçekten. Bence herkes bu sporu yapmalı. Her yaştan herkes yapabilir. Özellikle küçük çocuklar küçük yaşta beş yaşından itibaren e, buza başlayabilir. Profesyonel olarak yapabilirler bu sporu.
Oo. Abi izlemekten çekemiyoruz ki ama yani yapma.